Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere görüntüsüyle göz dolduran, lezzetiyle de midelerimizi coşturacak Özbek pilavı yaptım. Başka yemek yapmadan tek başına da yiyeceğiniz, yanında bir ayran, bir meyve suyuyla gayet doyurucu ve gayet lezzetli bir pilav tarifi arkadaşlar. Misafirlerinize ikram edeceğiniz lezzet olarak ve görüntü olarak muhteşem bir tarif diyorum ve sözü çok uzatmadan hemen tarifime geçiyorum. İyi seyirler. Pilavım yapımına geçmeden önce etimi küçük küçük doğrayıp bir tencerenin içinde bir su bardağı su ilave ettim. Bir yemek kaşığı zeytinyağıyla güzelce bir kavuracağım. Şimdi pilavım yapımına geçebilirim. Bir su bardağı ayçiçek yağım var arkadaşlar. Bir su bardağından bir parmak eksik. Bunu tenceremin içine ilave ediyorum. Ve biraz ısıtıyorum. Kızdırdığım yağın içine pişen etlerimi ilave ediyorum. Etleri çok dağılmamasına dikkat edelim arkadaşlar. Pişmeye yakın altını kapatalım. Ve kızgın ateşte etlerin rengi pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Ve 4 tane jülyen doğradım havucum var, orta boy havucum. Bunu ilave ediyorum. 2-3 dakika kadar da bunu kavuracağım. Ocağımın altı açık arkadaşlar. Bunları yaparken hiç kısmıyorum. Açık bir şekilde kavuracağız kızgın ateşte. Evet, havucumu birkaç dakika kavurduktan sonra bir tane pırasanın yeşil yaprak kısmını küçük küçük doğradım arkadaşlar. Bunu ilave ediyorum. Orta boy bir pırasaydı. Çok büyük kullanmanıza gerek yok. Bunu da bir dakika, sadece bir dakika kavuralım. Bunları yapmadan önce pirincimi ben 1 saat ısladım arkadaşlar. 1 su bardağı, 2 su bardağı pirincimi 1 saat ısladım ve güzelce yıkadım. Pirincimi ilave ediyorum. Pirincimi de 1-2 dakika çok karıştırmadan kavuracağım. Şimdi 1,5 tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Ve yarım çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. Karabiber çok yakışıyor. Hafifçe bir karıştırıyorum. Bunu karıştırırken çok karıştırmamaya dikkat edelim. İçindeki havuçlar parçalanmasın. Ve pirincimi kullandığım aynı su bardağı ölçüsüyle 3 su bardağı sıcak su ekliyorum.
Yağ çok fazla demeyin arkadaşlar. Pirinç pilavı biraz yağlı olması gerekiyor. Biraz parlak parlak yağlı olursa çok lezzetli ve tane tane olur. Ve şimdi ocağımın altını kısıp tenceremin ağzını da kapatıyorum. Kısık ateşte suyunu çekene kadar pişecek. Ve tencerenin kapağını şöyle bir kaldırıp bakıyorum suyunu çekmiş mi diye. Kaşıkla kenardan bakabilirsiniz arkadaşlar. Suyu hiç kalmamışsa altını kapatıp bir 10-15 dakika dinlenmeye bırakacağım pilavımı. 10-15 dakika dinlenen pilavımı servis tabağına alabilirim şimdi. Şöyle bir tur hafifçe bir karıştırıp tabağıma alacağım. Bakar mısınız? Muhteşem bir pilav oldu. Suyu tam denk geldi. Suyu, yağı. Servis tabağıma alıyorum şimdi pilavımı. Ve deneyecek arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Huzurlu, mutlu, sağlıklı günleriniz olsun. Hoşça kalın.